Arkadaşlar herkese merhabalar. Mega Metal ve Oba Makarna tarafı dilimizin döndüğü kadar bakmaya çalışacağız. Şimdi Mega Metal tarafında benim Twitter tarafında 12 Ocak'ta bir paylaşımım vardı. Haftalık kapanış 29.94 diye. Ondan 2 gün önce YouTube katıl tarafında 0.50 range noktası 28.02 oranın üzerine atarsa altında stoplu denemek denenebilir. 30.08 ve 29.36 önemli bir direnç bölgesi. Buralar kırılırsa hareket yukarıya doğru sertleşir. Oranın retestinde de ben düşerken çok fazla ekleme yapmıyorum arkadaşlar. Bir trend yukarıya doğru giderken ekleme yapıyorum. Atıyorum burayı kırdı, döndü burayı tekrar destek olarak test etti. Dönüyorum, yani düşerken değil genelde yukarı çıkarken alım yapıyorum. Zaten bakın şuradaki direnç bölgesi kırıldıktan sonra buradaki hareketin sertleşmesi kadar normal bir şey yok. Şimdi şuradaki range bölgesi tekrar çizdiğimiz zaman bakın arkadaşlar. Hem böyle bir teknik analiz eğitimi gibi olsun. Şurası nedir? Bir range noktası. Bakın 28 lira 02 kuruş. Hisse senedinin ATH'ı yani all time high'ı 39.22, all time low'u 21.82. Buranın 0.50 range'i 28.02. Bakın ayın 10'unda buranın üzerine şu mumla birlikte atıldıktan sonra bakın döndü. Tekrar burayı test etti. Ondan sonra hareket ne yaptı arkadaşlar? Yukarıya doğru bakın yukarıya doğru sertleşti. Burası da benim yeşille çizdiğim destek noktam. Benim buradaki hareket yukarıya doğru sertleştikten sonra görmek istediğim ne? Yüksek tepeler. Bakın yüksek dipler. Şurada bir trend kırılımı var mı? Hayır arkadaşlar. Fakat bakın şurada başarısız bir swing hareketi dönüyor ve aşağıya doğru buradaki destek bölgem kırılıyor. Yani burayı satan en son ne zaman yayın yapmıştık? 8 Mart 2024'te, 8 Mart 2024'te yaptığım yayında diyorum ki arkadaşlar bakın. Burası içeriye girdikten sonra burada hareket sertleşti bakın. Fakat yukarıdan gelen şöyle alçalan takozvari bir yapımız var. Aşağısı destek, yukarısı direnç. Yukarıda şurada bir bearish order block 4 saatliklerde, aynı zamanda bakın şu bölge satıcılı olacaktır diye oradaki videoda söylüyorum. 58 lira 85 kuruştan tekrar şuradaki satışı yapan ne yaptı arkadaşlar? Buradaki trend şu an için tuttu. Şuradaki bakın alçalan takozvari bir yapı var arkadaşlar. Şu bölge direnç. Aşağıda yeşille çizdiğim bölgede ne vazifesi görüyor? Destek vazifesi görüyor. Şurada bir harmonik formasyon benzeri bir yapı var. Burası da bir bakacağım hedefine gitmiş mi diye. Çok özür diliyorum.
C'den D'ye 0.618. Aynen bakın şuradaki yapının 0.618'i nereye geliyor? 57 lira 80 kuruşu yukarıda daha önce direnç olarak çizdiğim bölgeden ayın 8'inde çekmiştik. Ayın 11'inde bir satış yedik. Şimdi bu tarafı satan bu tarafı tutuyor arkadaşlar. Bakın şuraya kadar burası bir uptrend. Fakat burada trend kırıldı. Tekrar yukarıya döndük. Bakın üzerinde kalıcı olamadık. Yani şurada satan yine ne yaptı? Tekrar bu tarafı tuttu. Döndü. Tekrar bir pullback yaptık. Bakın aşağıdan yeşille destekle çizdiğim bölge. Döndük. Şurada bakın bir kırılım tekrar içeriye girdi. Burası 51.90'dan 59.15'e kadar. Şurada da bir harmonik formasyona benzer bir yapı var. Şeye kadar attı. Daha önceki düşenine kadar attı. Buradaki yapı arkadaşlar bakın eğer aşağıya doğru kırılırsa şurada alçalan üçgen takoz. Şimdi buralarda ya mal toplanır ya mal dağıtılır. Yani şuradaki yapıyı muhakkak ama muhakkak grafiklerinize ekleyin. Burası bakın burada bir trend kırılımı geldi. Acaba alçak tepeler, alçak dipler olarak mı devam edecek? Yoksa şuradaki bölgeyi kıracak ve yukarıya doğru hareketine devam mı edecek? Buna muhakkak ama muhakkak bakın. Arkadaşlar bu arada bakın şuradaki yapı nasıl şurada aşağıya doğru kırıldı. Tekrar içeriye girdi. Alışlar hızlandı. Eğer burası yukarıya kırılıp tekrar içeriye girerse satışlar hızlanır arkadaşlar. Şurayı muhakkak bakın alçalan takoz, alçalan üçgen, alçalan kama ne diyorsanız burayı muhakkak grafiklerinize ekleyin. Şu anda burası bir uptrend değil arkadaşlar. Şurada bir 4 saatliklerde benim change of character yani market yapım değişti. Mega metal tarafı şu anda bu şekilde devam ediyor. Oba tarafına döndüğümüz zaman Oba tarafında ne konuşuyorduk arkadaşlar? Şurada bakın bir halka arz, all time low, şurada bir all time high 43.16 ile 69.40 arası bakın aynı hikaye. 56 lira 30 kuruşun üzerinde buradaki şey kaldığı sürece olumlu. 56 lira 30 kuruşun altına girerse burada biraz temkinli olmakta fayda var. Hatırladınız mı arkadaşlar? Ne yaptık? Bu taraf aşağıya doğru ne yaptı arkadaşlar? Şu anda döndü. Fibo düzeltme seviyelerine dönüp şuradan baktığım zaman 786 seviyesinden şu anda 48 lira 78 kuruş seviyesi tutuluyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi burada yukarıya doğru kalıcı bir hareket görmek istiyorsam, bakın yukarıya doğru kalıcı bir hareket görmek istiyorsam Mega Metal tarafında söylediğim gibi 56 lira 30 kuruşun kırılması gerekiyor. 15 dakikalıklarda bakın alçak tepeler, alçak dipler. Burada şurada oluşacak yapıyı takip etmekte fayda olabilir. 786 bölgesinden alım geldi. Şurası 0.50'nin içine girdiği zaman burada satışlar hızlandı. 786 Fibonacci seviyesinden şu anda bir alım geldi.
Bu taraf bence biraz konsolide olacak. OBA tarafı. Daha sonra burada 56 lira 30 kuruşun üzerinde buradaki konsolilasyon bittikten sonra yani halka arzdan işte satılan mallar belli takaslarda toplandıktan sonra şuradaki 56.30'un üzerinde kırılım gelecek. Ve OBA tarafı nasıl Mega Metal tarafında bir hareket olduysa bu tarafta da bir hareket olabilir. Burada bir 15 dakikalıklarda işte alçak tepeler, alçak dipler olarak devam ediyoruz. Şurada trend tarafında bir kırılım olursa buradaki zikzakları çizin. Burada bir işte change of character en azından 15 dakikalıklarda olursa bu taraftaki hareket aşağıya veya yukarıya doğru, işte özür dilerim, change of character'dan sonra işte yukarıya doğru devam eder veya buradan işte atıyorum bir konsolidasyona uğrar, yataya bağlar, burada mal toplanır vesaire denilebilecek bir bölgede OBA tarafı. Fakat dediğim gibi arkadaşlar bakın şu 56 lira 30 kuruş muhakkak ama muhakkak burada bir alarmınız olsun. Burası 56 lira 30 kuruşun üzerinde olumlu, altında temkinli olmakta fayda olabilir. Şurada bir XA, şurası bir B, şöyle bir C, daha sonra bir D. Burası orta vade için Google'a yazarsınız butterfly formasyonu nedir? Burası bir butterfly'a dönecek, dönmeyecek. O tarafta benim işin açıkçası bir butterfly olarak hani D bacağı biraz aşağılarda oluşup ondan sonra yukarıya doğru kuvvetli bir hareket yapar yapmaz o tarafa da bakmakta fayda olabilir. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.